Diş taşı, dişlerin üzerinde biriken gıda artıklarıyla beraber bakteri plaklarının mineralize olmuş, katılaşmış bir halidir. Uzun süre dişlerin üzerinde biriken plak ve tartar dişlerde taşlaşmaya neden olur. Bu durum devam ederse diş eti kenarlarında kanamalar, diş eti çekilmeleri ve diş kayıplarına varan ciddi diş eti hastalıklarına neden olabilir. Diş taşı temizliği dişlere zarar verir mi şeklinde sorularla çok sık karşılaşıyoruz. Düzenli aralıklarla ve düzgün şekilde yapılan diş taşı temizliğinin dişlere olumsuz herhangi bir etkisi olmadığı gibi diş ve diş etinin sağlığının devamlılığını sağlamada en birincil tedavidir. Peki diş taşı temizliği nasıl yapılır ve ne sıklıkla yapılması gerekir? Diş taşı temizliği manuel ekipmanlarla veya bizim de kliniğimizde rutin olarak kullandığımız ultrasonik sulu çalışan cihazlarla yapılabilir ve dişlere herhangi bir zarar vermez. Özel olarak diş eti rahatsızlıkları bulunan hastalar dışında düzenli 6 ayda bir diş taşı temizliği yapılması diş eti sağlığını korur, diş kayıplarını önler. Hepinize sağlıklı gülüşler dilerim.